Herkese merhabalar. Bugün sizlerle damlatan su bataryamızın neden damlattığı ve bu sorunun giderilmesi ile ilgili video çekeceğiz. Gördüğünüz gibi çift başlıklı su bataryamız var. Birisinden sıcak, birisinden soğuk su geliyor. Ve ilk önce bunun tespitini sağlamamız lazım. Yani hangi batarya su kaçırıyor, bunları çok böyle iyice sıkmaya, güç, kuvvet harcamaya gerek yok. Şu an soldaki bataryamızı sıkınca, yani sert sıkınca sorunumuz giderildi gibi. Ama yumuşak sıktığımızda damlatıyor. Aynısını bunun için de, evet, buraya da yine kuvvet harcayarak sıkıyoruz. Bundan dolayı bu iki tarafı da sökeceğim. Neden kaçırdığının sebeplerine bakacağız. Sonra nasıl tamir edeceğimizi göreceğiz. Sökmek için tabii ilk önce e, ana vanamızı kapatmamız lazım. Sadece ben şuraları nasıl çıkarıldığını göstereceğim. Sonra ana vanamızı kapatacağız. Burada gördüğünüz gibi kontrol kalemiyle bu başlığı çıkaracağız. Bu başlığı çıkardıktan sonra burada yine kontrol kalemiyle sökebileceğimiz bir vidamız var. Bu vidayı söktükten sonra bu başlığı çıkaracağız. Yine aynı şekilde, evet, buradaki kafayı çıkardık. Usta çok iyi ustaymış. İki tarafa da kırmızı gösterge koymuş. Normalde kırmızı sıcak suyu ifade eder. Mavi soğuk suyu. Ama usta çok iyi olduğu için iki tarafa da kırmızı takmış. Bu, bunların hiçbir önemi yok. Bunlar sadece sıcak ve soğuk göstermek için. Eğer sıcak su ve soğuk su, bu suyun hangisi olduğunu bilmiyorsanız şöyle yakından göstereceğim. Gördüğünüz gibi burası artık böyle beyazlaşmış, e, küflenmiş gibi. Burası daha temiz. Eğer böyle beyazlanmış ve küflenmişse orası sıcak sudur yani. Sıcak su genelde bunu yapar. Ee, zaten içini söktüğünde de bunu detaylı göreceksiniz. Şimdi ana vanamızı kapatalım. Vanamızı buradan kapatıyoruz. Vanamızı kapattık. Şimdi içindeki şu suyu boşaltalım.
O boşalana kadar bu başlıkları sökelim. Şöyle küçük bir vidası var ve bunu çekince geliyor. Burayı da bu şekilde yine aynı şekilde sökeceğiz. Özellikle sıcak kısım birbirlerine daha çok yapışır. Çıkmada zorlanır. Çünkü çıkmıyorsa birkaç defa vurun gelecektir. Gördüğünüz gibi iki tane ürün. Bunun içi iyice küflenmişken bu daha eskisi halinde, yeni gibi. Şimdi bunları nasıl sökeceğiz? Öncelikle bir tane İngiliz anahtarı mutlaka olacak. Ayarını yaptıktan sonra bunu sola doğru bunu sola doğru çeviriyoruz. İki sebep var. Bir, bunun içi kireçlenmiş oluyor. İkincisi ise bu contası ölmüş oluyor. Şu an contada çok ciddi bir sıkıntı göremedim. Kireçlenmiş. Bunu kirece yatıracağım. Gördüğünüz gibi bak buralarda kireçlenmeleri görebiliyorsunuz. Buralarda. Şunu tekrar göstereyim. Şu an mesela açıyorum. Şu ara açıldıkça su akmaya başlıyor. Şuradaki ara. Bunu sıktıkça bu ara kapanıyor. Ve su geçişi duruyor. İşte bu ara kapanmadığı için, şu ara kapanmadığı için su akışı devam ediyor. Çok sert sıkmamız gerekiyor. Aynı şekilde şunu da sökelim. Evet, gördüğünüz gibi bu biraz daha diğerine göre temiz. Şimdi bunu kirece yatıralım. Kireç sökücümüzü getirdim. Şimdi onu nasıl uygulayacağımızı göstereceğim. Şunların ağızlarını iyice açalım öncelikle. Sonra bunu direkt gördüğünüz gibi kaynamaya başladı.
Görüyorsunuz ne kadar kir çıkıyor. Pas çıkıyor. Ben bunu bir de fırçalayacağım. Diş fırçasıyla iyice temizleyeceğim. Bunu da yine diş fırçasıyla bunu bu şekilde temizleyerek. Çünkü contasında hiçbir şey yok. Yani yırtık yok. Aşınma yok. En büyük sıkıntı bu mekanizmanın kireçlenmesi. Evet. Ürünlerimizi temizledik. Şimdi çalışmasına bakalım. Evet, daha iyi çalışıyor. Şimdi bunları da sıkalım. Şurada bir çatlak var yarıya kadar. Artık bu ürün değişmesi lazım. Ya yine ben bunu kullanacağım ama yarına kadar. Sonra ben bunu değiştireceğim. Eğer böyle bir durum varsa bunu değiştirmeniz lazım. Artık bundan hayır gelmez çünkü çatlamış. Aynen buradan daha net belli oluyor. Şu dip kısım çatlamış. Bunu tekrar takacağım. Şu iç kısımlara da yine parmağınızla bir bakın. Aynen bu şekilde. Tekrar montajını yaparken bunu yarına kadar idareten takacağım. Evet. Şimdi tekrar buraya, burada buraya takalım. Vidalarını sıkmadan önce bir kontrolünü gerçekleştireceğim. Evet, vanamızı açtık. Şimdi bunun bir denemesini yapalım. Sonra da bura. Evet, bu kısımda gördüğünüz gibi damlatma yapıyor. Bunları eğer bu şekilde hala devam ediyorsa bu iki tane çıkardığımızı değiştirmeniz lazım. Onun harici başka şekilde olmaz. Eğer burada kaçırma varsa, burada kaçırıyorsa bilin ki burası gevşektir. Burayı sıkmanız lazım.
Burayı vanayı sökmeden de yapabilirsiniz. Buradaki contayı buradaki contayı kontrol etmeniz lazım. Eğer buradaki conta yırtılmışsa bunun da değişmesi lazım. Yırtılmamışsa da şunu sıkarak buradaki kaçağı engellemiş olursunuz. Daha önceden buradan kaçırmış belli. Buralarda hep izler var. Bunu düzgün bir şekilde sıkarsanız evet. Başlıklarını takarken şunları sıkacaksınız. Buradan çıkmaması için. Bunu da bu şekilde sıktıktan sonra en son bu contalarımız kalıyor. Bunları da şu şekilde içine geçirerek buraya yerleştiriyoruz. Bütün işlemimiz bu kadar. İnşallah faydalı olmuştur. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle.